Herkese mutlu günler sevgili izleyenler. Farklı bir bölümle yine karşınızdayız. Başlıktan anlayacağınız gibi aslında e, sosyopati bugün konuşacağız ama bir sosyopata sorduk konu başlığıyla. Karşımızda bir arkadaşımız var, onu tanıyacağız. Eee... Bazen düşünüyorum, konuklarım e, bu tarz durumlarda yanıma gelse o kadar güzel ve o kadar akıcı konuşuyorlar ki, o kadar bilinçli ve o kadar e, kendine güvenli şekilde. E, diyorum acaba sunucu kim, konuk kim? Çünkü kendimde de çok şey buluyorum. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim diyelim. Evet.
İyi ol. Ee, seni tanıyabilir miyiz?
Ee, Ayhan Akbayrak ben, yirmi dokuz yaşındayım. Ee, aslen Romenim, gerçek ismim Marian Alexandru Nistor. altı yaşındayken Türkiye'ye getirildim. Ee, altı yaşımdan beri Türk toplumu içerisinde Türk adetlerine göre yetiştim. Ama evet, annem, üvey babamla evlenince.
Türkiye'ye getirildin. Kim? Ha, peki şu an senin ismin...
Ayhan Akbayrak.
Ha, resmiyette bu.
Değiştirildi tabii, üvey babamın kütüğüne kaydettiler, güya evde doğmuşum ben falan.
Peki normal şey, e, orijinal ismin ne dedin?
Marian Alexandru Nistor.
Kendimi şu an Muhteşem Yüzyıl'da gibi hissettim. Ee, ama şey böyle belli renkli gözlüsün, sarışın falan filan, çok Türkiye'de yani böyle halis mulis doğanlar gibi değil, daha çok evet göçmen bir durum var.
Ya ama şey var, Türklük var yine, e, Gökoğuz, Gagavuz da diyebiliriz. Gagavuz Türklüğü var yine.
Hı hı.
Yani biraz karışık Roman, Türk falan vesaire, biraz karışıklık var. Biraz şey yaptım yani. E,
Ya çok isterdim ya. Gözlerimin renkli olmasını gerçekten çok isteyebilirdim. <laughs> Yani başka bir şey değil ama şu göz ya,
hocam hiçbir şey fark ettirmiyor. İnsan yine insan. Önemli olan şuranın içinde ne oldu.
diyorsun.
Tabii.
Şey dermişim ya bura dolu da hani bir de göz olsaymış. <laughs> Peki şimdi e, öncelikle teşekkür ederim. Yani bana yazdın.
Rica ederim.
E, daha sonra seni bir ara bir kaybettim. E,
O ara ben e, kendimi geri çektim piyasadan çünkü ben e, gamerlık falan yapıyorum ve müzisyenim.
hı hı.
Hani bunun haricinde saçma sapan başka şeyler gelince dedim ki kontrol bende değilse ben o işi siler atarım.
Hı hı.
Yeniden başladım sıfırdan. Bu sefer e, eskiden neydi? Sosyopat oyunda diye tanıdım beni. Şimdi Hifuso olarak.
Hı hı.
Hifuso, High Functioning So- Sociopath.
Evet.
Ha, kısaltma gibi düşün.
Ya bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum bulamadım bir türlü yani nerede ne değildir.
Allah'tan telefon numaramı vermişim.
Ondan sonra telefon numarasını kaydettiğim aklıma geldi.
<laughs>
Hemen yazdım ettim.
Ben de bakıyorum diyorum bu kimdi? Bana bu numara bir yerden tanıdık geliyor.
<laughs>
Ha dedim, içindeki Mert diye kaydetmiştim. Eski telefonu oradan buldum. <laughs> Ha, içindeki sen, içindeki Mert.
Ben çok teşekkür ederim yazdığın için. Önce şunu sormak istiyorum sana.
Estağfurullah.
Bunu çoğu konuğuma soruyorum yani. Bana yazan konuklarıma genelde soruyorum. Neden?
Rol yapıyor musun falan?
Ne, neden yazma gereği hissettin? Nasıl oldu yani o süreç, hani ya bir yazayım dediğin an mesela ne oldu da buna karar verdin?
Neden yazma gereği hissettim? Ee, şimdi kendi açımdan değerlendirecek olursam ben e, zor bir hayat yaşadım mı? Evet, yirmi dokuz seneye sığması gerekenden fazla sıkıntı yaşadım.
E, bu gerek benim taşıdığım hastalık, gerek onun tedavisi, gerek e, geçmişte yaşadığım hastalık dışı bazı olaylar. E, ne oldu? Ben bir şeylerden etkilendim. Sosyopatım. Sosyopat, çevresel, az önce de söylediğim gibi. E, çevrenin sana e, uygulamış olduğu ne bileyim bir baskı sonucu ya da ne bileyim işte bir dışlanma, bir e, travma ya da bir beyin hasarı sonucu bende bunlar oluştu mu? Evet. Peki ben bu e, hastalık hastalığa hani şey teslim oldum mu? Hayır. Bunu düzeltmeyi seçtim. Bir şekilde düzeltecektim kendimi. Ne oldu? Bir sağa sola çok fazla girip çıkardım. Elim kolum uzundu. Bir psikiyatrla tanıştım. Bu psikiyatr e, ne yaptı? Beni e, işleyebilir, toplum içerisinde e, vazifelerini, sorumluluklarını yerine getirebilir hale getirdi. Yüksek işlevli sosyopatım. Yüksek işlevli sosyopat ne demek? Yani etrafımızı kuşatan e, kanunlar, yasalar falan vesaire bunları ezmeden yaşayabilen ve gerektiği zaman e, düşman olarak gördüğü kişilere suç işletip onların sırtından prim sağlayabilen türde bir sosyopat. Ha, ben öyle bir şey yapıyor muyum? Hayır. Benim egolarım farklı çünkü. Ben e, neden yazma gereği duydum? Toplumumuzda maalesef hani yüzde iki, yüzde üç falan deniyor ya, onu geçin. yüzde on beş ila yirmi arası en az. Yani benim gözlemlediğim kadarıyla toplumumuzda sosyopati çok yaygın. Ama onların e, çoğu da yüksek e, işlevli falan değil. Ya işte duyarsız sosyopat e, vesaire diyen işte yüksek işlevli sosyopat diye türleri var.
Hı hı.
Yani bizim ülkemizdeki sosyopatlar e, dünyadaki en tehlikeli türler. Öldürüyorlar, yalan söylüyorlar, çalıyorlar. Farkındasınızdır zaten televizyonda gördüğümüz işte siyasetçisine varana kadar. Yani çok fazla sosyopat var aramızda. Onlarla birlikte yaşıyoruz.
Bu arada, bu arada şunun açıklamasını yapalım. Yani sosyopat dediğimiz nokta işte kurallara uymayan, o yönetim, e, şekline karşı gelen ne olursa olsun, verilen cezadan hiçbir şekilde, e, tamam bak bunu yaparsam ceza alıyorum bir daha yapmayayım mantığının olmadığı ve hiçbir cezanın da yıldıramadığı bir durumdan bahsediyoruz.
Evet.
Onun da açıklamasını yapalım.
Hatta şöyle bir şey var. Bir sosyopat örneğin hapse düştüğü zaman hapse düştüm ben ne yaptım pişmanlığını yaşamaz. Şunu düşünür. Başarısız oldum.
Evet.
Kendini başarısız hisseder sanki böyle bir futbol maçındaymış gibi.
Hı hı. Hı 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 hı.
Ya çok gereksiz yani bir şey, nasıl diyeyim, gereksiz demeyeyim de. Tür olarak hayır, bizler sosyopatlar tamam mı?
Çok farklı bir, farklı bir düşünce tarzı aslında.
Yani e, sosyopattan sosyopata da fark var şimdi.
Hı hı.
Nasıl diyeyim, işe yarayan, faydalı olan bir sürü sosyopat var. Onların hakkını yemek istemiyorum. Kendi hakkımı da yemiş olurum o zaman. <laughs> Güzel bir ego kasma oldu değil mi?
<laughs> Güzeldi. Evet.
Yani e, şunu söyleyebilirim.
Her sosyopat aynı değil. Tamam, biz eğitilmiş olanlardanız. E, ve toplumumuzda mesela sosyopat olduğunun farkına varan ama bunu reddeden, e, kendini iyileştirmekten kaçan bir sürü sosyopat var. Ben bu yüzden yazdım. Ya belki bir iki tanesine ulaşırım buradan, belki bir iki tanesi hala mantığını kullanabiliyordur. Onlara ulaşırsak belki toplumu biraz daha, bir tık daha iyileştirebiliriz.
Hı hı.
Ben iyileştirmek için ne yapıyorum? E, sana anlattım mesela. Gitar dersleri veriyorum. Öğrencilerimin e, yani belki reklam gibi algılanmasın. Piyasada mesela üç akorla şarkı çalıp e, şey mutlu olmanı sağlayacak bir sürü hoca vardır. Ben öyle yapmıyorum. Ben akademik bilgiyle bir insanın hak ettiği en üst seviye bilgiyi gitarda vermeye çalışıyorum. Neden? Öğrencilerim benden daha iyi gitar çalsın, yoksa ben egomu tatmin edemem. Bu bir. İkincisi, onlar bana para veriyor. Değil mi? E ben de onlara bir hizmet veriyorsam en iyisini vermeliyim ki reklamım olsun. Ama benim derdim reklam değil, ticaretle değil. Benim derdim tamamen yaptığım en işi en iyi şekilde yapabilme takıntısı, egosu.
Hı hı.
Ben bu şekilde kendimi faydalı bir hale getirebildim. Gamerlık yapıyorum mesela. E, ne yapıyorum? Yapabildiğimin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Bir videoda mesela atıyorum ikinci dakikada, üçüncü dakikada öldüm mü? O videoyu siler atarım. En az üçüncü olduğum videoyu alır koyarım.
Biraz seviyoruz başarıyı.
Başarı sevilmez mi ya? <laughs>
Peki, eee, ne zaman, yani mesela bir, ımm, psikoloğa ya da bir psikiyatriste gidip mi öğrendin sosyopat olduğunu?
Hayır. Kendi kendime keşfettim.
Mesela ne oldu?
Yani e, ne oldu? Gereksiz yere mesela e, insanlara karşı bir yerden sonra şiddet duyguları beslemeye başladığımı fark ettim. Etrafıma bakıyorum, insanların hareketleri gayet normal ama bende bir anormallik var. Ne olduğunu bir tür, yani ne gibi şiddet.
Ne gibi şiddet?
Mesela biri selam verdiğinde dahi onu böyle yere yatırıp, yani nasıl diyeyim, dövmek de değil.
Dövmek istiyordun.
Gerçekten canını fazlasıyla yakmak istediğimi biliyorum.
Hı hı.
Tek başıma kalmak istiyorum. Benden uzak durun. Ben sizin gibi değilim. Çünkü yani ben çocukluktan beri oturmuşum şeyin üzerinde düş şeyin üzerine düşünüyorum. Yani sekiz yaşındayken e, Platon'un mağara alegorisini düşünebilir mi bir çocuk? Ben öyleydim. Mağara alegorisini biliyorsunuzdur.
Hı hı, hı hı.
Yani işte bir
sekiz yaş için biraz fazla.
sekiz yaş için biraz fazla.
Ağır, evet.
Evet, ağır bir şey. Yani gerçeğin gerçek olup olmadığını sorgular, sorgulayan bir beyin.
Hı hı. Evet.
Ee, ve yaşadığım şey hayatın acaba bir Matrix'ten ibaret olup olmadığını daha ben o yaşlarda sorguluyordum. Ve topluma baktığım zaman diyorum ki bunların hiçbiri gerçek değil. Ne çektiğimiz acılar, ne yaşadığımız işte sevinçler falan, bunlar gerçek değil. Ben gerçeğin ne olduğunu arama peşine düşmüşüm. Bu beni bir toplumdan bir ayırdı. Zaten geçmişte yaşadığım şeyleri de anlattım size işte.
Hı hı.
Ee, annem Türkiye'de çalışıyor. Ben anneannemle dedemin yanında kalıyorum. Bir sürü yani dayak mı yemedik?
Sorunlu bir çevre var aslında ortada.
Yani ama yani bildiğin işkence çektim ben orada.
Hı hı.
Hem psikolojik hem fizyolojik olarak bayağı bir işkence çektim.
Hı hı.
Onlar zaten benim bir kafada bir hasar bıraktı. O hasar sonucu benim beyin farklı çalışmaya başladı zaten. E, toplum, toplumu artık yani toplum beni dışlamadı. Ben toplumu dışlıyorum. Diyorum ki gidin.
Hı hı.
Etrafımdan gidin. İstemiyorum sizi. Yani bu tedavi edilmeden önceki dönemim böyleydi.
Sonra tabii insanlara zarar vermek istedin.
Ama çok istedim gerçekten. Çünkü ya o benim için o anda zevke bile dönüşebilecek bir, bir şeydi yani. Ben potansiyel olarak ben bir katildim belki de.
Hı hı.
Ya tedavi edilmeseydim şu anda en, Türkiye'deki en tehlikeli insanlardan biri de olabilirdim. Hatta ilk ona girebilirdim. Büyük ihtimalle beni de öyle tanırdınız. Yani şu anda şu kameranın karşısında seninle oturup böyle karşılıklı sohbet edeceğim yerde ne bileyim bir e, kapalı işte cezaevinde yatan bir seri katil falan olarak da tanıyabilirdim. Ben ucundan, kıyısından döndüm. Çünkü ben o olmak istemedim. Farkına vardım.
Nasıl bunun farkına vardın peki?
Nasıl farkına vardım?
Ya mesela bir olay mı bunu sana fark ettirdi? Mesela artık en son, e, insan bir yere gelir ya, mesela o neydi sendeki?
Evet. Ya eski grubumda mesela bir arkadaşımla işte provadayız. Ee, çocuk gitarın akordunu yanlış yapmış. Benim de en sevmediğim şeylerden biridir. Akortsuz gitar sesi duyduğum zaman böyle bir fıttırıyorum. İlla ya onu akord edeceğim ya bir şey. Ee, çocuk tam çalıyor. Sesi duyuyorum ya, o gürültünün içinde sesi duyuyorum. Gidiyorum burgu şey burgu deriz biz o gitar akord ederken ki kullandığımız aparata.
Hı hı.
Neyse gittim şöyle burguyu biraz çektim. Ha doğru ses. Şarkıyı kestim. Ne yapıyorsun dedim. Sen niye benim şeyi gitarımla oynuyorsun dedim. Akordu eksikti. Söyle bana ben yaparım. Ego kasma dedim. Gitarı çıkartıp suratına vurdum. Çocuğun şurası böyle bir e, açıldı. O vakit ben dedim ki ben yok. İnsanlardan uzak durmam gerekiyor. Bende bir sıkıntı var.
Hı hı.
Zaten düşünüyordum hani e, sosyopat olduğuma dair işaretler vardı. Yalnız acaba sosyopat mıyım, psikopat mıyım falan filan derken bir baktım benim davranışlarım daha çok dürtüsel, planlı yapmıyorum ben bunu.
Hı hı.
Yani bilirsiniz sosyopatlar dürtüsel hareket eder. Bir psikopata nazaran biz daha zararsızız diyebilirim ama bir psikopatla e, bir muhabbet içine girersin, bir tanışırsın, bir arkadaş olursun.
Hı hı.
on yıl sonra planını devreye sokar.
Hı hı.
İnce ince her şeyini öğrenmeden kalkıp sana o darbeyi vurmaz. Ya o yüzden sosyopatlarla psikopatlar birbirini az çok gördüğü zaman tanırlar ve nefret ederler birbirlerinden. Hiç uyuşamazlar.
Hı hı.
Sosyopatlar için de aslında <laughs> durum aynı. Yani bir iki sosyopat birbirini gördüğü zaman direkt böyle bir şey sanki telepatik bir iletişim gibi. Bazen birbirlerini itebiliyorlar, mücadele içine girebiliyorlar. Bazen çok ender de olsa işbirliği yapıp daha fazla yıkıma sebep olabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben dedim ki ya ben bu işe yaramaz geri zekalı sosyopatlar gibi olacağım ama ben dedim akıllı, İşe yarayan, topluma yön verebilecek ama yön verirken manipülasyonla değil, eğitimle, bir şeyler katarak eğitim verecek.
Hı hı.
Yani e, anılarla hatırlanayım dedim. Anamla değil.
Hı hı.
<laughs> Böyle söyleyeyim.
Peki, e, gittin ve e, artık sosyopat ya da sosyopati olduğunu e, öğrendiğinde ne hissettin?
Hı hı. Bir şey hissetmedim. Zaten malumunun ilanı oldu o. Yani <laughs> çok da bir etkilemedi. Yani bana geldiğin zaman burada ne hissediyorsun gibi bir şey sordun ya. Yani çok fazla etkilendiğimi söyleyemem. Zaten e, anla, yani artık açık açık söylüyordum insanlara. E, burada biraz daha işin uzmanı birine de söylemek istedim. Yani ego tatmini mi dersin, <laughs> ne dersin bilmiyorum.
Ya teşekkür ederim. Ben buna iyi tarafını almak istiyorum. O yüzden teşekkür ederim.
Hı hı.
Yani ben e, sen bana yazdığında şimdi açık...
Rica ederim.
Tabii buyur.
E, neden özellikle sana yazdım biliyor musun? Abi ben zeki insanlarla konuşmayı seviyorum çünkü. Anladın mı? De- beyinleri değerli olan insanlara bir şeyler anlatmayı seviyorum. Onlarda bir e, iz bırakabiliyorsam, onlara bir şey katabiliyorsam, onlar e, onlarla bir anı oluşturabiliyorsam bundan kaçınmam.
Çok teşekkür ederim.
Ama yani izleyicilerimiz içerisinde de olmadığını biliyorum. Sizler de lütfen gerizekalılardan uzak durun ve anı biriktirmeyin diyorum. Yani.
Teşekkür ederim. Bu beni övdüğü kısmı fragmana verirsen çok mutlu olacağım. <laughs> Ee, peki ve buradan da bütün konuklarıma sesleniyorum.
Tamam.
Arada böyle şeyler söyleyin, tamam mı? Şimdi şuna gelmek istiyorum. Ee, ben bana yazan tabii ki çok fazla kişi oluyor ve elimden geldiği kadarıyla cevap vermeye çalışıyorum.
Hı hı.
Bu noktada da tabii ki fake hesaplar ya da fake gibi gözüken ya da kendi profili olmayan, mesela senin profilin de çünkü böyle bir, ben önce dedim ki herhalde bir hacker bana yazıyor.
Yok artık aç- açıkladım yani hiç.
Çünkü öyle bir e, oyundan dolayı bir işaretim vardı.
Hı hı.
Seninle ta ki telefonda konuş, pardon özür dilerim. Önce kendini uzun bir anlatmıştın.
Evet, açıkladım.
Dedim ki ya olmayabilir mi acaba? Çünkü benim başıma o kadar çok şey geldi ki yani e, kişi geldi bana, ben işte ameliyat oldum, erkektim, kadına işte döndüm falan deyip de sonra böyle bir şey olmadığını öğrendiğimde olduğu için dedim ki yani o kadar bilinçli, o kadar e, fazlasıyla aşmış.
Sırf ilgi çekmek için.
Yani böyle bir şeyin olabilmesi için bir tedavi süreci, bir terapi süreci atlatmış ve normal hayatına gerçekten sağlıklı bir şekilde dönebilmiş olması lazım derken telefonla konuştuktan sonra anladım ki e, o şekilde yani senin de e, çoğu şeyin bilincinde olduğunun farkına vardım.
Yani örnek Rüzgar Erkoçlar.
O yüzden seninle çekim yapmayı bırak, tanışmayı çok istiyordum ben de.
Teşekkür ederim.
E, şimdi gelelim şu noktaya. E, tabii ki bizim e, ülkemizde e, sosyopat, psikopat, ondan sonra işte e, evet mesela biz zeka geriliği olan bir arkadaşımızı konuk aldık.
Cirit atıyorlar.
Eee, ama bakıyorsun insanlar birbiriyle konuşurken gerizekalı bile diyebiliyor. Yani bizim ülkemizde aslında kelimeler farkında olmadan ve içeriğini bilmeden, eee, dalga geçmek için, hakaret etmek için konuşuluyor.
Evet, çok kullanılıyor.
E, şimdi herkesin karşısına da psikopat ya da sosyopat ya da bu tarz insanlar çıkmıyor. Sen açık açık bunu söylüyorsun.
Evet, açık açık söylüyorum ki insanlar benim yapabileceğim farkında olmadan bazen, çünkü sosyopatinin e, işaretleri yani şiddet değil ama ego ego kısmına geldiğimiz zaman bazı şey yani durumlarda o egoyu falan ortaya çıkabiliyorum ki.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı.
Yani diyorum ki insanlara ben sosyopatım, bunu bil. Ona göre ben sana çok egoist davranırsam savun kendini. Savun. Bil benim ne olduğumu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben sana zarar vermek istemiyorum. Ben zararlı olmak istemiyorum.
Hı hı. Peki böyle durumlarda insanların senden kaçtığı oluyor mu, uzaklaştığı?
Yok, kaçtı olmuyor. Çünkü dürüstçe söylediğim zaman ve insanlar beni tanıdığı zaman abi beş dakika konuşmayalım <laughs> diyorlar.
Hı hı. Hı hı.
O beş dakika içerisinde ben böyle bir oturup bazen mantıklı düşünüyorum. Hmm, ben bir hata yaptım. Sonucuna varabiliyorum. Ya dedim ya, çünkü tedavi sonucu ben artık empati kurmaya başladım.
Hı hı.
Ve karşımdaki insanın duygularını incittiğim zaman otomatikman bunun bir tepkisini alacağım ben.
Evet.
Almayacağım. Kesinlikle alacaksın yani. Ne yaparsan yap.
Hı hı.
Etki, tepki. Her şey bir neden sonuç ilişkisinin içerisindedir hayatta.
Hı hı.
Bir de bunu düşün.
Evet, doğru.
Yani arkadaşınla konuşmandan tut, senin doğumun, ölümün, yaşadığın hayat, hayatın her yerinde. Yani,
Peki öncesine bakacak olursak özellikle duygusal ilişkilerin, eee, bu durumdan önceki ilişkilerin ve bu <clears throat> durumdan sonraki bilmiyorum şu an bir ilişki içerisinde misin ama
yani şu anki belli değil, muallaktı böyle biraz ama
Peki, eee, yani ikisi arasında da fark var mı?
öncekiler.
Mesela önceden nasıl bir ilişkideki, eee, adamdın da şimdi nasılsın?
Yani şöyle söyleyeyim. Ee, yani standart bir sosyopatta neyse ben de oydum diyebilirim ama ufak tefek yine farklılıklar oluyordu. Bir yerde sanki merhamet, vicdan devreye giriyordu. Kıskançlık fazlasıyla oluyordu çünkü o bana ait sadece. Kafası oluyor.
Hı hı.
Hiçbir yere gitmeyeceksin. Onunla görüşme. İnsana hayatı nasıl zindan edilir?
Evet.
<laughs> Buyurun şekilli A bir. E, otomatikman kaçtı o insanlar benim etrafımdan. Haklıydılar da.
Ama şu an haklı olduklarını söylüyorsun. O zaman böyle düşünüyor muydun? Mesela senden gittiklerinde, eee, daha da böyle bir sarıp ya da böyle kurup, hani, nasıl gider benden, neden böyle bir durumun söz konusu muydu?
Hayır, düşünmüyordum. Yok. Ya şey yapmıyordum, peşlerine düşmüyordum çünkü çok fazla değer vermiyordum açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Ya şu anda e, evet bir ilişkim var, fazlasıyla değer veriyorum ama iletişim problemimiz var, çok fazla var. E, kendisi yurt dışında, ben burada.
Hı hı.
E, işte o yüzden biraz araya şey girdi yani, bayağı bir zaman geçti üzerinden. Açıkçası artık bir ilişki kaldı mı kalmadı mı bunu ben de bilmiyorum. Ya, ve günlük hayatta da artık düşünmek istemiyorum bu konuyu. Neden düşünmek istemiyorum? Çünkü benim e, şöyle söyleyeyim, Bütün planlarımı erteliyor, bütün planlarımı geciktiriyor bu durum.
Evet.
Ve ben komple kendimi bir ilişkiye adayacağıma, yaptığım işlere adasam şu anda ben trilyoner olurdum. Ya yeni parayla.
Evet.
<laughs>
<laughs> Peki, emm, sana aslında eski sen ve yeni sen diye ikiye ayırmak istiyorum bu noktada.
Hı hı.
Eee, yeni sen için sor- soruyorum bunu. Eee, evet, çok bilinçlisin, okay ama insanız ve duygularımıza bazen yenilebiliyoruz bu her konuda.
Evet.
Bunun için bir sosyopat olmamıza gerek yok. Şey yapıyor musun? Eee, mesela ben de obsesif kompulsif bozukluk için bir dönem terapi aldım. Eee, daha iyiyim, daha bu konularda dirençliyim ama bazen o yenildiğimiz zamanlarda "Ya, eskiye mi dönüyorum?" deyip hemen bir toparlama sürecine giriyorsun sonra. Sen de yani yeni sen de, ımm, mesela hangi noktalarda ya da hangi duygu durumlarında, eee, "Ne oluyor ya, bak bu eski düşünce, hemen bunu sil." dediğin hangi durumlarda oluyor? Arkadaşlık ilişkisi mi, cinsellik mi, işte, aile mi? Hangi faktörler?
Hangi faktörler? Yani benim genelde eskiye döndüren iki üç tane şey vardır. Bir, karşımda benden daha egoist bir insan varsa ona karşı kendimi savunmak için elimden gelen her şeyi yaparım. Hiç acımasızca hem de. İkincisi, nezaket karşısında kabalık gördüğüm yerde orada canavarlaşırım. Daha önce mesela çalıştığım yerde şey olmuştu.
Hı hı.
Bir e, öğrencinin velisi okulun önüne araç park ediyor. Geliyor, e, yan tarafta bir şey var, taksi, taksi durağımız vardı. iki üç sene önceki olay. Geldi bu taksi, taksici şey bizim öğrencimizin velisine bağırdı, çağırdı. İçeride bağırıyor bir de. Dedim ki beyefendi dedim ders var içeride, bağırmayın. Yani gayet güzel, kibarca söylüyorum. Adam geliyor, çıkıyor. iki dakika sonra tekrar geliyor. O arabayı oradan Dedim çık dedim. Bak seni son kez uyarıyorum. Yine aynısı. Üçüncüde patladım. Geldi kapıdan, kapıdan geldiği gibi aynı anda kapıya ışınlandım. Yakasından tuttum dedim ya çık buradan, bir de basamaklar var. Ya dedim çık ya da atacağım seni, böyle bir dengesini yitirdi. Atarsan dedim kafan kabak gibi patlar burada. Bak beni dedim değiştirme. Ya o anki hissi yaşadım, şu anda ellerim acıdı sıkarken yani.
Şey değil mi böyle? Hulk'a dönüş dönüşmek gibi bir şey oluyor.
Evet evet evet. Hani şey gibi, Bruce Banner'ın Hulk'ı bastırması gibi.
Hı hı, ama neyse en azından şeysin, tam o noktada bir geri döndürmen oluyor herhâlde. Yani o noktaya geliyorsun.
Ya oluyor, etrafımdan biri müdahale edince ne yaptığımı fark ediyorum. Diyorum ki ben ne yapıyorum baba? Ya git. Git. Yeter, benden uzak dur.
Hı hı. Hı hı. Hı
Ya kabalık yapmasın. Yani insanların birbirine kabalık yapmasına ben dayanamıyorum.
Evet.
Hele bir insan e, nezaketle konuşuyorsa, ki nezaket benim için altın kural her zaman. Nerede olursa olsun, arkadaş çevresi bilmem ne.
Hı hı.
Yani çok yakın arkadaşımla yani şeyde otururum, ne yapıyorsun lan falan filan diyor. Arada böyle iki üç tane küfür falan ederim.
Hı hı.
Ama o benim en az on senelik arkadaşım olması lazım.
Ama zaten onu arkadaşlık arasındaki nezaket aslında, öyle söyleyeyim.
Ya, yani o, o küfür olmadığı zaman yani şey samimiyet olmuyormuş gibi hissediyorsun falan.
<laughs> Evet, kesinlikle. Peki ilaç kullandın mı? Kullanıyor musun?
Hayır, kullanmam asla.
Hı hı. Eee, son olarak şunu söylemek istiyorum sana. Bunu bütün, emm, programda konuklarıma soruyorum.
Hı hı.
Eee, programımızın da mottosu aslında. Şimdi şöyle arkana yaslandığında şöyle bugüne kadar yaşadıkların acısıyla tatlısıyla, eee, en vahşisinden belki vahşetinden en güzeline en masumuna kadar düşündüğünde içindeki sen sana neler söylüyor?
Eski eski zamanlarıma bakıp oğlum madem yapabiliyordun niye yapmadın lan bu kadar zamandır <laughs> diyor yani, başka ne diyeyim. Yani madem iyi bir insan olabiliyordun, geçmişte de daha iyi bir insan olsaydım keşke diyorum. Yani keşke o zaman da daha faydalı olabilseydim. Tek pişmanlığım hayatta bu. Yaptığım hiçbir şeyden pişman değilim. Keşke daha iyilerini yapabilseydim diyorum.
Hı hı, hı hı.
Ha, yaptığım kötülükleri katmadan ama.
Evet.
İyi bir insan olmak için mücadeleme devam ediyorum.
Ama ne kadar güzel. Bunu genç yaşta aslında bakma böyle diyorsun ama yani yaşında bir kırk elli, kırk elliler şimdi kızmasın.
Hı hı.
Şey, yaşında bir yetmiş seksen değil. O yüzden daha, eee, geç değil, çok yolun başındasın.
Hı hı. Ya yolun başındayken biraz da düzeltebildiğim için şanslıyım ben.
Eee Evet, gerçekten öyle.
Evet. Bir de bunu kırklı yaşlarda şu anda benim e, eskiden yaşadığım derecede sosyopati yaşayan insanlar kolay düzelmeyecekler maalesef. Yani bizi izleyen varsa şu anda arası, aralar, e, aralarında hani izleyicilerimizin sosyopatlar falan varsa çekinmesinler. Kendilerinin farkında olanlar gitsinler. Bir terapi görsünler, bir iyileşmek için bir çaba sarf etsinler.
Evet. Hı hı.
Emin olsunlar ki çok daha mutlu olacaklardır.
Kesinlikle bir de şu faktör de var. Ben bunu herkese söylüyorum. Eee, terapiye ne kadar erken başlarsanız hayat hikâyenizi anlatma kısmı da o kadar kısa sürüyor. Ondan sonra gidenler diyor ki ben birinci aydayım, hâlâ hayatımı anlatıyorum, olay örgüsüne geçemedik. Geçemezsiniz. O yüzden ne kadar geç o kadar fazla birikmişlikler, o kadar yaşanmışlık, o kadar travma, o kadar, eee, konuşulacak konu. O yüzden ne kadar erken o kadar iyi. Kaldı ki nasıl ki bir aile hekimine gidiyoruz, kişilerin, eee, fiziksel, eee, sıkıntıları ve rahatsızlıkları eşittir ruhsal sıkıntı ve rahatsızlıkları. Yani nasıl bu bedeni taşıyorsak ruhumuzu da taşıyoruz. O yüzden buna da, eee, farklı bir gözle bakmamak gerektiğini düşünüyorum.
Bir kitap vardı. Şey diyordu. İnsanın ruhu en bitkin parçası. O yüzden hayat hiç sonu olmayan bir yolmuş gibi geliyor bize ama işte öyle değil.
Evet.
O hayat kısa, o yüzden yaşayabilecek kadar kaliteli yaşamak için varsa bir sıkıntınız gidin terapiye. O kadar söyleyeyim.
Duygusal mısın?
Çok fazla olduğum söylenemez. Bazen ama işte durum değişebiliyor. E kendini
Ha, ko- konu dışında soruyorum. Burcun ne?
ikizler, öküzler de diyebilirsiniz.
İkizlerle de hiç anlaş ama aslanla daha anlaşamam. İkizler gene babam ve babacığım, seni seviyorum. Babam ve kardeşim, kardeşimi de seviyorum. Onlar ikizler. Peki, ben çok teşekkür ederim geldiğin için.
Rica ederim.
Çok keyifli bir sohbetti ee, benim için.
Ne demek? Ya keşke daha erken gelebilseydim. <laughs>
Ya olur mu öyle şey? Geç olsun güç olmasın. Öyle düşün. Seni de biliyorum uzun yollardan geldin buraya.
Artık yine o uzun yollara geri döneceğim.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Ben gerçekten e, tabii ki her konuğumla güzel böyle sohbet ediyoruz, diyaloğa geçiyoruz.
Rica ederim.
Evet, okey ama e, tabii ki işte kaçıncı bölüm? yüz kırkıncı bölüm herhalde bu. Tabii ki yüz kırk konuğumla böyle sürekli diyalogda değilim ama e, işte öyle konuklarım var ki hakikaten o frekansı da yakaladım. E, seninle de gerçekten tanıştığıma ve sohbet ettiğime çok memnun oldum.
Rica ederim. Ben çok memnun oldum.
Umarım tekrar e, zaten konuşmaya devam ederiz. Bir şeylerini de sileceksen haber ver, tamam mı?
Hı hı.
Ben Instagram'ımı değiştiriyorum, şunu bunu değiştirdiğini lütfen söyle.
Yok yok, bir şey değiştirmiyorum. Yok, bundan sonra böyle kariyerimi bozmayacağım artık.
E, <laughs> Tamam. Ee, çok sağ ol, çok teşekkürler.
Rica ederim. Ne demek?
Umarım bundan sonra seni böyle çok güzel ve e, huzur başta olmak üzere güzel insanlarla, tatlı insanlarla bir arada olacak bir hayat seni bekliyor olabilir.
Umarım.
Görmüş olduğumuz gibi aslında dışarıdan bakıldığı zaman, daha doğrusu dışarıdan bakmayıp sadece isme baktığımızda çok farklı hayal ettiğimiz, aslında karşımızda ne kadar e, başka dünyalar, başka hayatlar ve başka kişilerin olduğunu gördüğümüz noktalar var. Bu hafta bu kadardı. Haftaya farklı bir konuyla tekrar sizlerle birlikte olacağız. Kanalı e, yo, ben bunu hiç, hiç söylemediğim için söylemiyorum.
Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ha, bunu yapamıyorum.
Bunun gibi videoların daha çok gelmesi için.
Bunu <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, şey kanala abone, evet kanala abone, videoya yorum, bir de beğeni, e, bir de yorum. Ee, bekliyorum sizden. Kendinize çok iyi bakın. Bizlere ulaşmak, sizler de kendi içinizdeki sizi bize yansıtmak istiyorsanız e, Instagram'dan benimle iletişime de geçebilirsiniz. Hoşça kalın.